PlayStation 2 incelemesi videomu izlediyseniz PlayStation 2'mde ne tür oyunlar olduğunu bilirsiniz. Ve Nisan ayında karantinada başlayıp Ağustos ayında ise bilgisayarda bitirdiğim bu oyunda bunlardan birisiydi. Hikayeli bir oyundu, yani sonsuza kadar oynayabileceğiniz bir oyun değildi. Need for Speed Underground 2'de şehirde dolanıp yarış yapabilir, Burnout 2'de oyunu bitirseniz de tek başınıza veya iki oyunculu modda arkadaşlarınızla kazandığınız arabaları kapıştırabilir, Gran Turismo 3'te de iki oyunculu oynayabilir veya Gran Turismo modda turnuva yapabilirsiniz. Ama Mafya bunlardan birisi değildi çünkü bir başı ve bir sonu vardı. Gerçi Red Faction 2 de hikayeli bir oyundu ama ben onu multiplayer için oynuyordum. Bu arada Xbox'ta gezerken Red Faction 2'yi gördüm. Gold üyeliklerle bedavaymış ama normalde 40 lira. Oha be ulan, Far Cry 3'ü bile indirimde 20 liraya aldım. Ta 2 hatta bu yeni jenerasyonu sayarsak 3 jenerasyon öncesinin oyununa neden 40 lira vereyim? Dedim ve almadım. Fazla uzatmadan incelememize geçelim.
Adam, adam, panda adam.
Başlayalım dedim. Araba sürme ve silah kullanma bizim temel mekaniklerimizden ikisi. Silah kullanmaya hiçbir sorunum yok. Çünkü sonuçta biz bir taksi şoförüyüz. Yani hayatımızda hiç silah kullanmadık ve o silahların öyle kullanılmasına bir lafım yok. Ama araba kullanmaya var. Arabalar çok çabuk kayıyorlar ve zaten 1930'larda oynadığımız için arabanın kalkması uzun sürüyor. Ve polisler, ah polisler. Şimdi şu alt yazıyı okuyun. Ne yazıyor? Fazla ileri gitme diyor. Gidersen seni durdururlar diyor. Peki ben ne yapıyorum? Arabamla normal bir şekilde gidiyorum. Hop polis, neden hızlı gidiyorsun? Bana dendi. Fazla ileri gitmediğin sürece polis seni rahat bırakır diyor. Hızlı gittiğim için yakalanıyorum. Tamam, orada kaza oldu. Adam ezdim falan, o yüzden kelepçe geldi. Ama normal zamanda bu işaret geldiğinde ne yapmalısın? Arabadan in ki bazen arabadan inince kim olduğunuzu tanımlamıyor. Bir de onu bekleyeceksiniz. Paşa paşa cezayı ödeyecek. Sonra arabaya binip F5'e basıp hız sınırını etkinleştirecek. Ve tüm görevlerde o kanlı hızıyla bir oradan bir buraya gideceksiniz. Ki görevlerin zaten büyük çoğunluğu araba sürmeyle geçiyor ki polislerle ilgili tek sıkıntı bu da değil. Polis etraftayken kırmızı ışıkta mı geçtin? Ceza. Araç kontrolünü kaybedip kaza mı yaptın? O terörist misin abicim? Ne demek kaza yapmak ya? Gelip geçmiş olsun abicim bir sorunun var mı? Ya böyle hastaneye götürelim seni diyeceklerine. O direkt milletin vergileriyle yapıldı. Bunu yapman, senin bu kazayı yapman millete hakarettir. Oo bak. Bir şey daha var ki elinizde silah varsa artık tahmin ediyorsunuzdur. Ulan mafyayız biz, mafya, elimizde silah olmayacak da ne olacak? Boncuklu tabanca mı olacak? Tamam, polislere olan öfkemi kustuğuma göre devam edebiliriz.
Hikayeyi gördüğüm en iyi oyun hikayesi değil ama en kötüsü de değil. Karakterlerin benim için önemi oyundaki 2-3 karakter dışında bir önemi yok. Yani benim için önemli karakterler Tommy, Sarah, Vincenzo Salieri bardaki aşçı. Bunun dışındakiler ölse umurumda olmaz. Hatta son görev olarak bardaki herkesi öldür dese. Son olarak final görevinden de bahsedelim de bitsin. Bir görevde kamyonda pro götürüyoruz ve kasalar kırık mı diye kontrol ederken Pauli bir kutu buluyor. Ve bu kutunun içinde elmaslar var. Salieri'nin bundan haberi var mı diye belli etmeden soruyoruz. Depoya taşımana yardım edelim mi diye soruyoruz ve Salieri yok ya ne gerek var adamlar, gerek yok adamlarım var orada. Öyle kaçamak cevaplar veriyorlar ve anlıyoruz ki elmaslardan haberi var. Pauli ise aman tanrım bunca zamandır bizi kullanıyormuş gibi bir tepki vererek görevin içerisinde bize söylediği bir şeyi yapmaya karar veriyor. Ne mi? Banka soymak. Sonraki görevdeki benim son görev sanıp heyecanlandığım görevde Pauli ile dünyanın en sıkıcı yolculuğunu yapıyoruz. Sonunda bankaya geliyoruz ve ne oluyor? Sıkıcı bir konuşma. Güya bankaya gidip planı daha iyi anlayacağız diye giriyoruz. Bunu evde falan da yapabilirdik. Neden bankaya kadar işkence gibi bir güya bankaya yolculuk yaptırdınız ki? Üstüne üstlük bir de araba ve silah bulmak için ekstra şeyler de yapıyoruz. Görev sıkıcının da sıkıcısı bir hal alıyor ve bu arada bu incelemeyi yazdığım vakitte YouTube'da Mafia Remake videoları dolaşmaya başladı. Benim için sinir olan ilk görevi düzeltebilmişler. Doğru tuşa basarak rakipleri atlatabiliyorsunuz. Yani orijinaldeki gibi olmayıp değiştirmeleri benim için daha iyi olabilir. Ve daha belli oldu mu yani YouTube'da son görevlerin videoları çıktı mı bilmiyorum ama umarım bu görevi düzeltip daha az sıkıcı bir hale getirebilirler. Yani şu tren sahnesinin Half-Life başlangıcından bir farkının olduğunu düşünmüyorum. Duke, bankayı soyduk, bankayı, kaçtık ve görevi bitirdik. Benim sandığımın aksine bu son görev değildi. Şimdi görev son görevdi. Pauli ile parayı ne yapmak için konuşmaya gidiyoruz ve bam bam bam, Pauli öldürülmüş. Ah Pauli, çok erken gittin ya, ah be, ah ne kadar üzüldüm anlatamam ya. Üzülmem demiştim. Üzülmedim. O kadar parayı aldıktan sonra bir şeyler olması muhtemeldi. Neyse telefon çalıyor ve Sam arıyor. Ve olanları anlatıyoruz. Bizimle sanat galerisinde buluşmamızı istiyor. Oynanışa geçerken alternatif olarak Lucas Bertone'ye uğrayabilirsin diyor. Ama ben uğramadım. Neden? Yaralı bir adamı doktora götürmeliyiz. Bu alternatif olarak Lucas Bertone'ye uğrayabilirsin görevi. Her geçen süre azalan canı ve bir yere çarpsam rest in peace olacak bu adamı kaç defa öldürdüm bilmiyorum. En sonda git lan deyip kapattım ve ondan sonra da Lucas Bertone görevi yapmadım. Bu da dahil sanat galerisine geliyoruz.
Ve iki adam bize silah doğrultuyor ve bam bam bam. İkinci şok. Pauli'yi öldüren ve paraları kaçıran kişi aslında Sam'miş. Şaşırdım mı? Hayır, çünkü baştan beri bu adamlarda tuhaf bir şeyler seziyordum. Ha bir de bu görevi.